Daha güzel yapar? Hangisi daha iyi yani para dağıtır? Hangisi daha iyi sana şey yapar?
Ben sana bir şey, para dağıtmasınlar.
He. Onu da söyle.
Balık vermesinler insana. Balık tutmayı öğretsinler.
Kim yapar onu söylüyorum ben. Kim yaptırabilir yani?
Yahu alternatif mi yok bu ülkede?
Bak, hadi göster birini göster bakalım.
Ya muhalefet partileri var. Bunların içinde Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi var. Efendim diğer partiler var. Yani
Daha önce denemedim, görmedim sen onları.
gördüm.
Ne yap?
Cumhuriyet Halk
Para mı verdiler sana?
Partisi 71 yıldır iktidarda değil kardeşim. Önyargılı davranmayın.
Abiciğim bak şunu söyleyeyim sana.
71 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi iktidar değil.
Sen oraya babanı da diksen, babanı da getirsen aynı sistem devam eder.
1950'den bu tarafa. He. Niye devam etsin?
Ha, devam eder. Onu biliyorsun yani.
Yok, niye devam etsin?
Hangi zaman kim vatandaş yükselmiş?
Sen şimdi ön yargıyla davranıyorsun. Diğer partiler derken Cumhuriyet Halk Partisi 71 yıldır iktidara gelemiyor.
Yamalı pantol giydiğini biliyor musun? Senin yaşın müsait bak. Yaşın müsait. Yamalı pantol giydiğini biliyor musun?
Giydim.
Aç durduğunu biliyor musun? Yumurta alamadığını biliyor musun?
Hayır, hiç aç kalmadım. Benim babam devlet memuruydu. 7 kardeş, 8 kardeşiz biz.
Ama sen kalmamışsın bak.
Ha dinle. Benim babam devlet memuruydu. O memur maaşıyla o 8 kardeşimi çok rahatlıkla geçindirebiliyordu. Bugün bir devlet memuru, o zamanlar.
O zamanlar tabii ki. O zamanlar ama.
Şimdi bir devlet memuru geçindirebilir mi?
Şimdi de şimdi şeysin ben geçindirsin.
Birader.
Göreyim bir.
İmkansız.
Adam kirasını ödeyemiyor.
Bir
Ay babana rahmet.
Kirasını.
kelimeden konuşabilir miyim?
O zamandı.
Sen o zamanlar bu devri niye bir tutuyorsun ki? O zaman devletin bir senede topladığı vergiyi şu adam bir saatte topluyor. Onu biliyor musun bak?
Aynı vergeç devam ediyor.
Yamalı
O zamanki
Vergeç.
pantolonla.
devirde devletin bir
Şimdi pantolon aynı değil koçum. Orada kal.
Abiciğim isterim
senede topladığı vergiyi şu
Yürü git.
ki bak.
anda bir günde
Devlet
Şunu
topluyor bu devlet.
mesela.
isterim ki ben.
Yok yok bak.
Keşke bir gelse de bir görsel deseniz de pişman olsanız.
Cenab-ı Allah sadece bunu mu yarattı?
Gelse de görse kelimesi bence çok yanlış.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çok özür dilerim.
Yani.
Bir dakika.
Az bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi sakin.
Heh, bir dakika.
Cenab-ı Allah sadece bunu mu yarattı? Bundan başka bir yönetemez mi bu Türkiye'yi?
Ya yok kardeşim yok.
Kardeşim ne Talip Erdoğanlar gelir, etmeyin, gitmeyin.
Siz göremiyor musunuz abi?
Biz gel. He?
Başka mesela başka Türkiye yönetebilecek başka bir lider göremiyor musunuz?
Ne Talip Erdoğanlar gelir ya.
Ben göremiyorum abi.
Neden abi?
He?
83 milyon Türkiye'nin nüfusu var, belki daha fazla.
Evet.
Ya bir tane bir adam yok mu içinizde?
Zaten görünse de şimdiye kadar geçerdi başa değil mi?
Ama seçmeden bilemezsiniz ki.
Ne seçemiyorsun işte
Bir kelime söyleyebilir miyim?
Ben o zaman sana iyi bir lider
göremiyorsun.
Bak hepsini geç.
Bir saniye var.
gördüm diyeyim.
Hanımefendi.
Ecevit'i gördüm. Aç öldü adam ya.
Usta.
Ya Ecevit bir tane, Ecevit bir tane, Ecevit'e laf yok.
Bir dairesi bile yoktu. Ha, öyle işte görmedim mi dediğin zaman gördüm ben.
Ecevit'e bir tane.
Usta Anadolu'yla geldi, Anadolu'yla gitti usta.
Demek ki dürüst insanlar varmış bu ülkede. Ay babana rahmet.
Bitti. Anadolu'yla geldi, Anadolu'yla gitti.
Ah.
Kötü bir çevresi vardı, öyle kaldı.
Aa, gördüm. Demek ki iyi liderler varmış.
Var mı ötesi? Ben başbakanın personeliyim.
Adama geldi işte bak, onlar geldi.
He?
Bana okumayın.
Onlar başımıza geldi bak.
Bak usta, ben şu kadar diyorum.
O Ecevit başkaydı.
Şu kadar diyorum koçum. Hepsini silelim. Yeni yetme, ileri gören adam gibi adam. 25 yaşında genç bir delikanlı gelmezse, oyu bile vermezsem en adi şerefsiz çocuğu. Var mı ötesi? 25'inde gelsin. Adam gibi adam. İleri gören çocuk gelsin. Şimdi kadar silelim. Silelim kardeşim. Hepsi sabunluk silelim. Ben de o kadar diyorum. Ve ben başbakanlıktan emekli adamım. 27 senem verdim evet. Yayınlayın.
Ülkücüsünüz galiba abi.
Ben başbakanın torunuyum.
Ben başbuğun torunuyum. Başbuğum olaydı bunlar bu şekilde yapamazdı. Orada kal. Ama şunu diyorum. İleriyi gören 25'inde 30'unda genç bir delikanlı gelsin, ileriye gitsin. Oyumu da vermezse ben adı şerefsizim. Ben de milliyetçi bir insanım. Buradayım. Var mı ötesi?
Milliyetçidir, başbuğdur. Bunu da asla kimse unutmasın. Başbuğ sadece MHP'nin simgesi değildir. Anladınız mı? Kesinlikle Atatürk gerçek milliyetçidir.
Şerefsiz, şerefsiz.
Irkçılık değildir milliyetçilik.
Vatan hainlerine.
Bunu öyle
Hanımefendi lütfen hanımefendi.
Evet.
Vatan haini şerefsizlere bakmaktan bıraksın artık.
Kafatası değil.
O yetmedi. Niceleri geliyor ama hala geliyor. Hala geliyor. Lan önce senin vatanındaki o bayrağın altında yaşayan evsiz insanlara bir bak önce. Hainlere değil. Hainlere değil. Hainlere değil. O bayrağın altında yaşayan önce kendi Müslümanımıza baksın.
Gülüm konu ne?
Teşekkür
Konu ne?
Gerisi boş.
ediyorum abi. Çok sağ ol.
Konu ne?
Size de soralım abi.
Evet.
Bu gidişatımız karşısında Avrupa, dünya şok oldu dedi Erdoğan. Şaşkın dedi. Avrupa şaşkın, dünya şaşkın dedi.
Evet. Avrupa çok şaşkın. Bir Mercedes fabrikasının geliri bizim gelirimizle eşitse Almanya bizi kıskanıyor arkadaşlar. Vallahi komik bir şey ya. Biz ne üretiyoruz? Bize söylesin Tayyip Erdoğan. Uçak yapıyorduk, araba yapıyorduk. Afişlerde yapıyoruz. Başka? Nerede? Biz domates yetiştiriyoruz, soğan yetiştiriyoruz. Şu telefonu bile yapamıyoruz. Yazıklar olsun bize. Bu ülkeyi soyanlara yazıklar olsun.
Peki abi şimdi mikrofonu uzattığım zaman insanlara halinden memnun insanlarımız da var.
Yok yok yok, yalan söylüyorlar.
Karşılaşıyorum.
Ben emekliyim. Geçen seneki 4000 lira maaşım, şu alım gücü bu sene 2000 liraya düştü. Fakirleştik. Almanya'dan turist geliyor, Avrupa'dan turist geliyor. 1000 lira getiriyor, burada 10 bin lira oluyor. Bulgar levhasında insanlar sigara yakıyordu İstanbul'da. Şimdi Bulgar levhası 5 TL. Bizi uçurdu Tayyip Erdoğan. Allah da kendini uçursun.
Tamam, soru ne?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu gidişimiz karşısında Avrupa şaşkın, dünya şaşkın, şok oldular dedi.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz siz?
Evet, Avrupa gerçekten şaşkın. Hani diyorlar ya gurbetçiler buraya geliyor ya, ben kendim de Hollanda'dan geliyorum. 40 sene Hollanda'da yaşadım. Son 7 senedir de Antalya'da yaşıyorum. Fakat oradaki anlatıldığı gibi değil. Şimdi asgari ücretli, burada yaşayan asgari ücretli insanın belgeselini yapmaları gerekiyor.
Neden?
Çünkü artık mucizevi yani. Nasıl yaşıyorlar, nasıl ayakta duruyorlar, nasıl o çocukları okutuyorlar, gerçekten bir belgesel falan yapmaları lazım. Belki Cumhurbaşkanımız da lütfeder, onu seyreder, izler. Belki haberi yoktur.
Durum o kadar kötü.
Belki yanındaki danışmanları anlatmıyordur. Belki televizyon izlemiyordur. Ya da halkın arasına karışmıyordur. Olabilir. İnsanlık hali diyorum. Ama saraydan asgari ücretlerin halinde anlayamaz insan. Şimdi orada yaşayıp da halkın nabzını tutamazsın. Onların içine karışmadan, onların kırtasiye malzemelerini almadan ya da liste tutmadan acaba ne kadardır ya da marketlerde gezmeden fiyatlar bize yansımıyor. Tamam, ceza kesiliyor. A101, Migros hepsine ceza kesiliyor. Fakat bize yansımıyor. Peki ne olacak?
Bu Türkiye'nin hali neden böyle? Ben size düşüncemi söyleyeyim, fikrimi paylaşayım. Denetim yok. Bağımsız denetim olması gerekiyor. Her kuruluşta bir bağımsız denetim olursa, hak, hukuk, adalet olursa bu ülkede kalkınır. Ama artık gençlere yer açmak lazım. Artık bıktık, usandık. Yani o sandalyelere yapışmamaları lazım. Halk seçiliyor. Yani halk seçiyor. Halkın sayesinde oraya oturuyorlar. Niye oturuyorlar acaba? Bizi temsil etmek için. Ama bizi temsil etmiyorlarsa, bize yansımıyorsa onların yapmış olduğu iyilikler. Ben İstanbul'un boğazından geçmiyorum. Niye oraya vergi ödüyorum? Yani acaba geçen ayki faturalarımızı gördüler mi? Elektrik faturaları. Ben sabahtan akşama kadar çalışıyorum. 1125 TL para ödedim. Ben esnaf değilim, işletmeci değilim.
Elektrik faturası mı, kira mı?
Evet. Yok, elektrik faturası. Yani her ay 160 TL öderken birden nasıl 548 oluyor, 700'ler oluyor, 1125'ler oluyor? Bence gerçekten Cumhurbaşkanımız bilmiyor. Halkı nasıl yaşıyor bilmiyor. 83 milyon insan var. Şu gençlere ben üzülüyorum, acıyorum. Sen oku oku mühendis ol, git BİM'de kasada çalış. Ya annesine babasına nasıl faydası olacak, geleceği nasıl kuracak? Evlenin evlenin çocuk yapın. Hadi 5 tane yaptılar. Nasıl okutacak? Kırtasiye malzemesi bir çocuğa 2000 TL. 5 çocuğu varsa 10.000 TL'yi nereden bulacak? Ha geçeyim kiralara. Ya görüyorlar mı acaba? Ya görüyorlar mı acaba? Asgari ücretli adam 2800 lira para alacak. 3000 lira kira, depozitosu, bilmem nesi, nakliyesi. 10.000 lira kimin cebinde var ya? Bellemişler, telefonunu çıkar. HES kodu telefonla oluyor. Bileti dolduruyorsun, online doldurum yapıyorsun, telefonla oluyor. Telefon olmazsa biz onları nasıl yapacağız? Bizden bekleniliyor ama. Kaç kişiye acaba yardım etmişler? Kaç kişiye acaba dönüp bakmışlar?
Peki abla, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu durumlardan haberi yok dediniz ama ben burada şimdi daim olarak insanlara mikrofon uzatıyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Şimdi buradaki asgari ücretli de mesela Almanya'da, Hollanda'da çalışan insanın durumu aynı aslında. Şimdi ben buraya Türkiye'ye geldim ya, ben euro kazanıyorum, benim durumum güzel. Niye güzel? Çünkü euro kazanıyorum. Ben sana bir basit bir örnek vereyim. 7 sene önce ilk geldiğimde euro 1.82 TL idi. 1 TL 1 euro 82 kuruştu. Bak şu anda 11,5'a geldik. Benim maaşıma 10.000 TL zam yapıldı. Peki bu asgari ücretle niye? 30-40 lira, 50 lira, 60 lira bir gecede kendisine binlerce TL zam yapabiliyor. Tamam, kooperatif markete gidiliyor. Belki herhalde orada anladı fiyatların uçuk olduğunu, bir gecede kendisine zam yaptı. Ben öyle düşünüyorum. Biraz insaflı olmak lazım, vicdanlı olmak lazım, merhametli olmak lazım. Bu insanlar hepimizin insanı.
Bir tane Türkiye daha yok. Dünyanın neresine gidersen git en güzel yer Türkiye. Her şeyle. Kürdüyle, Alevisiyle, Lazıyla, Çerkeziyle hepsi bizim insanımız. Bizim gibi karma bir toplum yok. Hepsi bizim. Ama şu gençlere artık bir yol açsınlar. Bir eğitim sistemine bir düzenleme gelsin. Bir denetim gelsin. Yani kimin eli kimin cebinde torpil yok, adamı olacak, dayısı olacak. Hepsi böyle, hala böyle çalışıyor. Ya biz 30-40 sene geriye gittik ya. Bu pandemi sürecinde 30-40 sene geriye gittik.
Etkilenmedik falan diye bir açıklama yapıldı ama.
Ya sarayda ben yaşarsam kardeşim ben etkilenir miyim ya? Altın varaklı sandalyede otursam ben etkilenir miyim? Niye etkilenirim? Etkilenmem ki.
Peki son olarak efendim şunu sormak istiyorum. Bir seçim var.
Ben etkilenmem ki. Sarayda oturursam etkilenmem. Bana ne? Bana ne derim?
Olası bir seçimde size seçimin sonucu ne olur efendim? AK Parti tekrar iktidara gelir mi?
Ben açık açık söyleyeyim. Seçimde yani tamam Tayyip Erdoğan diyorlar ama seçilecek bir tane insan yok. Seçilecek bir tane insan yok. Yani seçim zamanı halkın içine karışıyorlar. Sen nasılsın, sen nasılsın? Ama seçim bitti mi bu millet unutuluyor. Kimse kimseyi göremiyor. Evet. Hakla, hukukla, bilimle bu insanlar ileriye gider. Bu gençlere yazık günah. Artık bu örümcek fikirli insanlar bir kalksın oradan da şu gençler bir yer alsın. Sıfırladı. Evet, cebini dolduran gidiyor. Cebini dolduran gidiyor. Cebini dolduran gidiyor. Evet. Ama kim seçiyor arkadaş? Kim seçiyor? Onlar nasıl geliyor oraya? İnsanlar yine de seçiyor. Hepsi müstahak. Hepsi müstahak.
Bak hanımefendi.
Kaç liran var?
Tayyip hak ediyor.
Kaç liran var cebinde?
Tayyip hak ediyor.
Kaç liran var cebinde?
Nasıl kaşığıyla var ya?
Kaç liran var cebinde?
Yaptığı kadarıyla bu Tayyip Erdoğan yaptığı kadar kimse yapmadı.
Tamam. Hep kaç liran var cebinde?
Hangi başbakan gelmiş bunu yaptı?
Kira borcun var mı?
He?
Karnın doyuyor mu?
Git ya.
Çoluğunla çocuğunla bir lokantaya gidebiliyor musun?
Yapmış, yapmış, yapmış.
Gidemiyorsun. Üstüne başına bir şey alabiliyor musun?
Tayyip yapmıyor.
Alamıyorsun.
Çıldırma beni.
Açlıktan nefesin kokuyor. Hala Tayyip diyorsun. Açlıktan nefesin kokuyor.
Yemin ederim hepiniz kıskanıyorsunuz onu. Ha?
Eğer bir insan ailesiyle lokantaya gidemiyorsa kalksın arkadaş. Oturmasın orada. Oturmasın.
Durmasın ya.
Bizim de hakkımız. Anladın mı? Bizim de hakkımız. Buranın...
Çekemiyorsunuz, çekemiyorsunuz.
Ben sana bir şey
Alalım mı?
Ha?
söyleyeyim mi?
Neden çekemiyorlar?
Avrupa'da 8 saat çalışılıyor.
Çekemiyorsunuz.
Bu insanlar 15 saat çalışıyor.
Bak çıkaracağız.
Eğer lokantaya gidemiyorsa kalksınlar oradan.
Çıkaracağız.
Kalksınlar oradan.
Bir numarada biz kazanıyoruz abla.
Sen bu kafayla devam et. Bu çoluk çocuk sizin gibi insanların yüzünden bu hallerdeler. Anladın mı? Sizin gibi insanlar.
Tayyipçiyim, Tayyipçi. Evet. Alkışlayın, alkışlayın.
Ne dersen de.
Sana madalya takacak, sana madalya takacak, takacak.
Saracağız hiç merak
Aferin, çok güzel savundun. Ama gerçekçi olmak lazım. Ne Kılıçdaroğlu.
Biz sonuna kadar biz Tayyipçiyiz, onunla beraber yürüyoruz.
Aferin, sana madalya takacak o.
Beraber yürüyoruz sonuna kadar ablacığım.
Madalya takacak sana. Aferin sana.
Alalım abla mikrofonu.
Aferin sana. Açlıktan nefesin kokuyor. Kirasını veremiyorsun, elektriğini veremiyorsun.
Açlıktan nefesimiz kesiliyor. 24 saat dükkanlardan çıkmıyorsunuz.
Tamam işte, tamam.
He? Ya cebiniz dolu para para.
Yok. Sana var ya gülüyor o oturduğun sarayından sana gülüyor, haberin yok.
24 saat bayram geliyor bayramda.
Haberin yok. Geç.
Millet sokaklara düşüyor.
Onu geç.
Yemek, bunu şunu alıyorsunuz.
Onu geç. Öyle bir şey yok. Geç. Onu geç. Anladın mı kardeşim? Anladın mı kardeşim? Bak böyle zihniyet olduğu müddetçe bu ülke kalkınamaz. Anlatabiliyor muyum? Hah. Yeter. Bak bak bak.
Ablacığım. Abla boş ver, konuşma abi.
Sor hadi.
İşte bak bu zihniyet yüzünden sizin geleceğiniz yerle bir.
Sor hadi.
Kardeşim, seni ablacığım teşekkür ediyorum.
Yerle bir.